Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Şu an kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
İşte ağaçları biliyorsunuz.
Ağaçlar biliyorsunuz.
Göstereyim. Anne var öyle.
Biz ne yapıyoruz Belinay?
Şu an biz ağaçları kesiyoruz.
Ne yapacağız ağaçları?
Ağaçları kesiyor deme. Çalı kırıyor.
Çalı kırıyoruz.
Herek yapıyoruz.
Yemek.
Fasulyelere herek yapıyor.
Bahçelere yemek yapıyoruz.
Ne? Yemek mi? <laughs>
Ya da yemek yemeği.
Nurcan teyzem bamya şey otlanmış bezelye.
Anne tekrar yapacağım. Ya yemek dedim.
Dur olsun.
Çünkü acıktım.
Aklına bir, bir yemek geliyor, acıktın değil mi? Nurcan teyze gel bezelyeleri topladı. Bunlar bezelye. Bakalım bezelyeler dökmüş mü? Ay çok güzel.
Bana bir
İçi boş.
Nereye gidiyorsunuz abi? Kiraz toplayacak ya.
İçi boş daha küçükler.
toplayacağız.
Böyle.
Pıtır pıtır pıtır.
Ee, nereye koyacağım?
Selelere.
Bayılıyor.
Yemenimi nereye attım görüyor musun?
Bezelyeler.
Bu da mı?
Paklayı herekledik. Fasulye. Telefon çalıyor.
Yalan.
Paklayı hereklediniz bir de.
Esma bacı. Alo. Ha. Ne diyeyim işte. Üç. Ha. E? Dört olamadı. Üç tane yok. Üç. Yok sonuç yok. Benim kızımı bilmiyor illa sen. Ha? Biri Kezban, biri Belinay.
Evet.
He, biri de ben. Kız tarla bütün yok biz daha bu e, herek yok, kiraz topluyor. Cuma gün, cuma gün, cuma gün. Cuma gün. Bu daha çarşamba, yarın perşembe, bir gün cuma. Ha ha.
Ben
He, onu seçtik ya. Kızım pahalıya baksana pahalı. He.
burasını da suladım.
Böyle bulamadık şey bulamadık o zaman e, şeyden aldıydık öyle.
Domates, biber. Bu badılcan, bu fasulye, şu badılcanmış.
Öyle diktik.
Şu fasulye.
Ha yok kız Karacan.
İçine badılcan, badılcan dikmiş.
Ha ha Karacan'ı oraya yedek.
Fasulye olmadı diye. Burası badılcan, fasulye, domates.
Bayıldık mı?
Böyle.
He. Şey Hasan kıyılarını uçuyor kızdıkları kibitleri.
Üstü tarafı, üst, o şeyden üst tarafı, ağaçtan üstü yanı bamiye. Burası fasulye.
Vallahi. Ey.
Hadi gidin ikiniz, ben şuradaki yerekleri
O herifleri kalka dursan. O herifleri bak.
<laughs> bana iş çıktı. Ben şimdi şurada iki üç tane herek var. üç beş tane. Şunları kalkacağım şuraya.